Güzellikleri beraber ne yapalım? Allah Ram'ı arayın bunu kankitolar napak. Ormana gidelim mi? Bugün orman gezisi yapalım bence çünkü çok canımız sıkılıyor. Bugün artık et yiyek mi, çok acıktım ben. Ne kadar rahat olurdu ama sen nine gibi. Ay oğlum yeni botoks yaptırdım.
Yani
Hadi canım daha yeni botoks yaptırdım, nasıl nine gibi görüneyim hep bla bla anneciğim artık çiğ köfte pilav yedim. Hadi dört yap bari bir daha yeter hadi arkadaşlarına da bay bay deyip tabi git yani bir göstereceğini de biraz çiğ köfteli pilav ye yeme.
Manmışım sen çiğ köfte mi yapayım?
Şarkı söyle ben maalesef gidemeyeceğim hadi görüşürüz dertlerin varmış da çiğ köfteli pilav çok yedim zaten derslerim var hadi görüşürüz.
Ya abi bari
Bari bir doksan virgül beş kilogram nenenine yeseydin be ne güzel yiyecektik. Abi bari bir tavuk yiyek zaten nine ne alaka oğlum hadi yeni tavşan yiyelim desek kurban bayramı yok maymun yasak değil Ramazan daha gelmedi. Oğlum otomatik sen niye dönmüş var ya ben yatak gerçekten tok olurdum ama şu anlık doğum günüm olmadığı için beyin patladı yemeyip. Oğlum bari maymun atmak gibi yeseydik be ne güzel olurdu yani bir gün boyunca fare yemedik bir de zaten biz kadınız mi değil miyiz insan mayız nenemeyiz bence deneyelim çünkü nine daha güzel. Haha çok komikti ama yine de bugün benim partisi için yine beyinler almaya gidiyoruz çünkü biz biraz gerizekalılaştık o yüzden benim partisi zamanı. Biz on bir miyiz neden benim parti yapıyorum oğlum bari biraz bağırsak partisi yapalım çünkü biraz demir eksikliğimiz gitmiş bir de serum takalım hastaneye de gidelim sonra da dünyaya gidip oradan hastanelerde uzaylılarla arkadaş oluruz neden biz uzaylılarla arkadaş olmuyoruz hadi bari roket alıp gidelim.
Ağrı tuvaletimizi.
Oğlum bari bir günde annecigine merhaba deyip git hadi oğlum artık uzaydan bilgili komik halini de derslerini yap botoks yaptır dudaklarını olsun hadi. Anne daha oyunun bitmedi zaten hala o domuz kafa oynayalım oğlum daha yeni domuz kafa oynamadık mı bari şey YouTube'da oradan at kafası diyelim hayır YouTube'larda ne gezelim hayır bardan kaka izleyelim hayır YouTube'lardan tuvalet izleyelim evet tuvalet dur dakika uzaylılar izleyelim mi uzaylılar? Oğlum bir gün kalktığında at kafalı izlemiştim zaten hayır hayır ne diyeceğimi buldum toka lifez geldim tolaya yok hayır kaka izleyelim kakayla tuvalet.